Hı? Nerede lan bu? Aç lan kapıyı.
Küfürbaz haydi geliyor.
Gir lan içeri amına koydumun çocuğu. Gir gir gir. Anan avradını sikem. Bir de kaçıyor. Aha amcık. <laughs>
Ula haydo ha buranın havalandırması çok kötü.
Ne ananı sikerim ha, ne havalandırması kapçık ağzı sen.
La ilahe illallah ya. Ha haydocum hem espriden de anlamıyorsun ya.
Lan oğlum bak beni sinirlendim, senin ananı sikerim, gel şuraya orospu çocuğu. Bir de biz girek bakak.
Ula haydocum ha burada sen kal ya. Ne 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 ne. <laughs>
Ulan ulan ananı ananı. Orospu çocuğu aha şimdi yakaladım. Gün gelir hesap döner, keser döner, sap döner.
Ula haydo ha beni niye yakalayıp duruyorsun ya?
Nasılydı lan o?
Daha bir tekerlemeyi bilmiyorsun.
Lan amcuk ananı sikerim. Gel lan içeri. Gel lan düelloya gel. Ana.